Merhabalar benim küçük tatlı takipçilerim. Size yönelik pek bir şey, pek bir içerik üretemiyormuşum gibi geldi. Ben de dedim ki belki ilkokuldaki takipçilerime benim yaptığım hatalardan, onların yapmasını istemediğim hatalardan bahsedersem ilginç güzel bir içerik olabilir diye düşündüm. Umarım keyif alırsınız. Ben hemen anlatmaya başlıyorum. Öncelikle videonun en başında söyleyeyim ki sonradan kapatmayın. Makyaj konusunu <laughs> konuşmak istiyorum sizinle. Şöyle ki sizin şu anda cildiniz dengesiz bir şekilde yağlı. Hani yeni ergenliğe geçmek üzere olduğunuz için cildinizde böyle dengesiz bir yağlanma var. Bu sebeple siz makyaj yaptığınız zaman böyle o yağlanmadan dolayı makyaj hem pütür pütür duracak hem akacak, böyle gerçekten çirkin bir görüntü oluşturuyor. Bu yüzden mümkün olduğunca makyaj işini geciktirin. Ha, çok istiyorsanız mesela çok tatlı olabiliyor mesela bir maskara sürmek, işte bir gloss sürmek falan. Tabii ki de böyle şeyler olabilir. Ama lütfen işte BB krem bile sürmeyin. Yani ben mesela görüyorum küçük, benden yaşça küçük kızları falan dışarıda. Niye makyaj yapmış ki diye düşünüyorum. Çünkü olan bir güzelliği kapattığınızı düşünüyorum. Hani kendinizi güzel görmüyor olabilirsiniz. Buna rağmen gerçekten makyaj sizin yaşınızdaki kızları çirkinleştiriyor. Makyaj konusunda bunu önerebilirim. İkinci önerim de erkeklere güvenmemeniz. Bunu lise videomda da paylaşmıştım aslında. Bu durum sadece üniversitede düzeliyor ve üniversiteden sonra düzeliyor. Erkekler maalesef üniversite 1'in sonlarına doğru falan böyle bir kendilerine geliyorlar, bir olgunlaşıyorlar. Umarım linç yemem bu arada. Neyse işte erkek arkadaşlarınıza çok fazla güvenmeyin. Ben kendi kuzenimde falan da görüyorum böyle çok fazla kanka olayınız var. Hani kanka, herkesle kankasınız, işte sınıftaki herkes kankanız, okuldaki herkesle iyi anlaşıyorsunuz falan. Yapmayın. Böyle bir şey olaya girmenize gerek yok. Herkese güvenmeyin. Yani sizin böyle kankalı falan konuştuğunuz, işte böyle dudak büzerek fotoğraf yolladığınız, canım kankam kardeşim dediğiniz erkeklerin çoğu soyunma odasına gittiği zaman beden dersinde falan bu tarz muhabbetlere sizi meze ediyorlar. Bu yüzden lütfen çok fazla güvenmeyin erkeklere. Ha, onlara da bir şey demiyorum. Bu yaşlarda böyle şeyler olabiliyor. Hani onların da bu yaratılışındaki olan bir şey olduğu için bir şey diyemiyorum. Ama böyle bir gerçek var. Eğer kendinizi o muhabbetlerde bulmak istemiyorsanız birazcık mesafeli davranmanız sizin için iyi olacaktır. Bu yaşlarda erkekler çok çok acımasız olabiliyor. O yüzden dikkatli olmanızı öneriyorum. Üçüncüsü de giyim konusuyla alakalı. Ben genç kızları, ortaokuldaki kızları böyle şıngır mıngır, böyle tatlış giyinirken görmek istiyorum. Arkadaşlar lütfen sürekli siyah giyeceğim diye tutturmayın. Çünkü gerçekten simsiyah giyindiğiniz zaman çok böyle dışarıdan mutsuz, depresif gözüküyorsunuz ve hiç böyle içinizdeki o tatlı enerjiyi dışarı yansıtamıyorsunuz. Ben renklerin insanları gerçekten görünüşünü, işte içini, karakterini çok fazla yansıttığına inanırım. Bu yüzden mümkün olduğunca sevdiğiniz renkleri giymeye çalışın. Ha, siyah çok mu seviyorsunuz? Gerçekten siyah rengini seviyorsanız siyah giyinin. Ama mavi, işte pembe, Lila, yeşil böyle renkleri bol bol kullanın üzerinizde. O güzel tatlı karakterinizi, yaşam sevincinizi dışarı yansıtmış olacaksınız. Böylelikle çok daha güzel enerji verebilirsiniz insanlara. Mesela böyle hani simsiyah giyen böyle şeylerdense siyah gri böyle beyaz giyen ortaokul öğrencilerindense ben mesela böyle rengarenk giyinmiş bir ortaokul öğrencisi gördüğüm zaman gerçekten enerji doluyorum. Bana bir yaşama sevinci veriyor yani. Bu yüzden size de böyle bir öneride bulunmak istedim. Tabii isterseniz kendinize yakıştırmıyorsanız o renkleri giymek zorunda değilsiniz. Bu sadece benim kendi düşüncem. Çünkü ben de ortaokuldayken çok siyah giyiyordum. Gerçekten böyle kocaman işte sürme sürüyordum şuralara kadar, sürmeydi o zaman, <laughs> sürme deniyordu hep. İşte eyeliner çok bir söylenmiyordu. Neyse sürme çekiyordum işte, simsiyah giyiniyordum işte kahkülümle gözümü kapatıp, ben bayağı emoydum bu arada yani o zamanlar çok modaydı emoluk falan. Neyse işte siz yapmayın. Ben yaptım, siz yapmayın lütfen. Fotoğraflarda yüzünüzü kapatmayın. Yüzünüz o kadar güzel ki arkadaşlar. Ben çok dikkat ediyorum. Çoğunuzun fotoğrafı böyle gözünü kapatıp arkası dönük ya da ne bileyim Snapchat filtresi kullanılmış falan filan. Ya şu güzel yüzünüzü, güzel gülümsemenizi, bu hayat enerjinizi ben fotoğraflarınızda görmek istiyorum. Çoğu mesela ortaokulda takipçimin fotoğraflarına bakıyorum, böyle inceliyorum işim yokken falan. Hepiniz böyle yani kendinizi kapatıyorsunuz. Kahkaha atarken yüzünüzü kapatıyorsunuz. Ağzınızla işte elinizi ağzınıza götürüyorsunuz hani gözükmemesi için. Yapmayın böyle şeyler. Yani şu mutluluğunuzu, güzelliğinizi saklamayın arkadaşlar. Böyle çiçek gibi açın istiyorum hepiniz. Zaten şeydir yani hani fotoğraf çekinirken falan böyle yüzünüzü kapatırsanız siz belki o amaçla yapmamışsınızdır ama çok özgüvensiz gözüken bir şey. Hani kendini beğenmiyor muhtemelen, o yüzden kapatıyor falan deniyor dışarıdan bakan kişiler tarafından. Dışarıdan bakanların fikrini çok önemseyin diye demiyorum. Ama eğer o niyetle yapıyorsanız evet gerçekten hoş bir görüntü değil bence. Yani bir büyüğünüz olarak söylüyorum. Yoksa ne haddime yani. İstediğiniz gibi fotoğraf çekinebilirsiniz. Kendinizi nasıl mutlu hissediyorsanız. Ortaokul çağlarında şu an olan takipçilerime gerçekten aslında üzülüyorum. Çünkü benim kardeşim de şu anda ortaokulda ve o kadar çok ödev veriyorlar ki size. Benim çok moralim bozuluyor. Hem onu yaptırırken, kardeşime yardım ederken canım çok sıkılıyor. Hem de moralim bozuluyor. Çünkü hani sanki bir yarıştaymışsınız gibi. Çünkü birinci sınıftan beri bizim dönemimizde çok fazla böyle yoktu. Bize böyle aşırı ödev vermiyorlardı. Ben hiç böyle ödevden moralim bozulduğunu, bunaldığımı hatırlamıyorum. Lisede böyle hani yavaş yavaş çok artmaya başlamıştı. Ama onun dışında işte ilkokulda size çok fazla ödev veriyorlar. Farkındayım. Sürekli bir TEOG bilmem ne telaşı, her sene değişen sınav sistemi. Bu aileler özellikle yani kafayı yiyen bence aileler bu dönemde. İşte onların o stresi falan filan farkındayım. Çok zor zamanlar geçiriyorsunuz.
Ama kesinlikle kendinize güzel vakit ayırın. Aileniz ne diyorsa desin. Gün içinde kendinize bir saat çok güzel vakit ayırın. Neyden hoşlanıyorsanız onu bir şekilde yapın. Çünkü diğer türlü kendinizi bir yarış atından farklı hissetmeyeceksiniz. Mümkün olduğunca kendinize dediğim gibi günde 1-2 saat falan ayırmaya çalışın. Ya arkadaşlarınızla muhabbet edin, kitap okumayı seviyorsanız kitap okuyun, film izleyin. Sosyal medya işine girmeyeceğim çünkü sosyal medya birazcık beyni köreltiyor yani. Böyle mutluluk vermektense bence birazcık beyni köreltiyor. O yüzden mümkün olduğunca kadar böyle mümkün olduğunca sizi mutlu eden aktiviteleri yapmaya çalışın. Günde 1-2 saat. Böylelikle sınav zamanını, bu kötü zamanları bir şekilde atlatacağınıza inanıyorum. Söyleyeceğim başka bir şey yok sanırım. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız, yani size yönelik videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz hepsini açıklamalar kutusunda bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.